Ya.
Hepinize süper selam arkadaşlar. Bugün Doruk ile Minecraft bölüm 3. Evet, Doruk da geliyor şimdi. Karakteri burada ama kendisi yok. Figür. Allah, kafam gitti. Doruk çok önemli bir detayı unutmuş. Şimdi onu fark ettim ben. Evet, figüre. Figüre. Neyse, Doruk gelince videoyu başlatırım. Evet arkadaşlar, Doruk geldi. Gel buradan gidelim.
Bir dakika açılsın da.
Al. Ana daha açılmadı mı? Gel yanıma.
He tamam, açıldı açıldı.
Atla aşağı.
Aç, atlıyor.
Hayır, ters.
Ha buradasın buradasın.
Heh. Gel şurada.
Aa, eşyalarım gitti be.
Çünkü tabletin sıfırlandı. O ne lan?
Hı.
Köy. Arkadaşlar köy bulduk. Gel gel aşağı gel.
Allah. Aa!
Evet arkadaşlar, devam. Tepeye şuradan çıkalım, gel.
Tamam.
Niye atladık aşağı? Dur bir.
Bak bana geldi. Ya ne yapayım ben? Ne yapayım? Affedersin. Affedersin. Çok kötü affedersin.
Ya
Tabletim birazcık sıkıntı. Ben ne oldu?
bekle, TP atacağım ben sana.
Ha tamam, atmana gerek yok.
Tamam, ben o sırada dolaşayım şöyleri. Oy!
Ben çıkarım çıkarım.
Oy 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 Doruk. Gel, sana çok iyi bir eşya vereceğim, gel.
Bir dakika çıksam. He, tamam.
Gel.
Nerede?
Al.
Uy. Nereden buldun be bunu?
Evden çıktı.
Ha, o yüzden mi?
Şey, evet.
Şaka.
Aa, evet. 4 tane de obsidyen çıktı.
Oo, efsane.
Benim Allah reklam. Arkadaşlar.
Bir golem var. Onu ben öldüreyim.
Tamam. Heh, hazır crafting table'ım da yokken şunu şuradan. Ana varmış önünde. 4 tane. Doruk 4 tane de şey çıktı ha. Obsidyen.
Allah! Kaç!
Toprak koy altına. Abi ben ne koy? Bekle sen. Ben onu.
Dur ben öldüreyim.
Doruk ama.
Hayır!
Sen de vur gel. Sana vuruyor ya ondan. Sen şu an vurabilirsin.
Arkadaşlar Doruk ölecek.
Çabuk.
Öldürdüm.
Haber eşyalarım.
Gel. Oo, atıldı mı? Heh, attım.
Sağ ol.
Şey. Aa, bu evin üst katı da mı varmış?
Ay. Ay çok iyi.
Hı.
Çok iyiydi. Tamam birazcık saldırması.
Oy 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 oy. Doruk ben 8 tane odun, zümrüt mümrüt. Bu evler mor yatak da bulalım alalım. <clears throat> Rengarenk yataklar.
Ay, çok iyi.
Aşağısına bakmış mıydım? Hayır, iki kapılı.
Alacağım yok.
Hüpse hüpse. Bu köy bayağı iyiymiş ha.
Bir dakika ben bir şeyler alamadım ya.
Aa Doruk bak senin her zamanki çanın.
Bakayım.
Bak benim olduğum yerde direkt. Sen hep çan koyuyordun ya evine.
Hı hı.
Arkadaşlar bu ne? Her sandıktan bir şey çıkıyor. Ekmek çıkıyor.
Ve başka bir evi arayayım bir. Başka bir ev kaldı mı?
Kalmıştır. Ben bu arıyorum yani. Biraz karmaşık bir köy de. Aa, üst katlı.
Ha, bu evde bir şey var bu.
İki katlı matlı evler yapıyorlar arkadaşlar. Bunlar ne böyle? Aa, sandık yok. Yatak var.
Uy, patates çıktı, odun çıktı.
Bende 11 tane odun var.
Demir parçası çıkıyor.
İyi de onlar. Yani pek şey yaramaz. Oyun sesi bayağı varmış. Videolardan gördüm. Ses gördüm. Başka ne var? Şu evin almış mı? Bu ev değil. Biz alalım şunu.
Çık bu evden ya.
He?
Bu evde ne var? O sandığa bakalım. He, o girdiğimiz ev, girdiğimiz ev.
Ne çıktı? Hı, odunu.
İkimiz iki ev buldum. Gerçekten.
Bu evde, bu köyde kalmam.
İkili ev.
Bakayım. Neredesin?
İkinde de iki tane yatak var.
Doruk bu köyde kalalım mı gidelim mi?
Kalalım.
Evet. Gel benim yanıma, ben bir ev buldum böyle iki katlı matlı. Hayırdır kardeşim? Siz bizim vatandaşa bulaşıyormuşsunuz. Vur hadi. Bir daha vur bakayım göreyim seni. Doruk gel. Bak bu ev güzelmiş, iki katlı.
Hayır hayır. Ben kendime çok güzel bir ev buldum.
Neredesin? Bekle.
Buradayım.
Hadi. Evet arkadaşlar, like abone olmayı unutmayın. Ben Doruk.
Evet.
Aa bunlar.
Bak gel gel. İki tane yatak var.
Ana. Bura benim.
Tamam, burası da benim.
Ya dur bir dakika, geliyorum. Hemen geleceğim. Evet. Sandık alalım evlerden. Çünkü sandık bana çok lazım olacak. Heh. Şunu at, şunu at, şunu at, şunu at. Hepsini aldım geri. Geliyorum, şu gereksizleri bir atayım. Tak. Tak, tamam hadi. Hop, şunlar kimin shadow nereye figür? Hoppa.
Allah.
Selam.
Selam. Allah ne, bana mı vurdun?
Yo, şuraya ben de sandık koyacağım.
He.
Tamam Doruk. O sandığı şimdiden kullanmış Doruk ben. Bakınsanıza 5 tane falan yatağım var. Şöyle 4 5 evet. Bununla beraber 6. Seni atmamış mıydım ben? Sen.
Aa!
Ne oldu ya?
Zombi.
Reklam girdi bana.
Gel lan buraya.
Evet arkadaşlar, like atmayı unutmayın.
Çabuk eve gitmem gerek.
Woohoo, hadi hadi yine. Ay. Kurt falan bulursam diye böyle bir sürü kemiğim var.
Aa! Oh. Ay.
Ben tüm envanteri dökeceğim buraya. Oh, of. Rahatladı ya envanterim. Şunu da şuraya. Şu odunları da çevireyim. <clears throat> 44 tane olacak. Evet. Çünkü 10 tanesi 40 ediyordu. Şunu şu yapalım, 58. Hadi yatalım.
Ha. Şu çiğ eti koyayım.
Canavar varmış. Hayır. Hayır.
Ne oldu?
Köylüyü kurtaracağım.
Kapıyı da kapat yahu. Eve canavar girmesin.
Of köylü. Doruk acil yanıma gel. Doruk koş uç.
Geliyor.
Uç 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 uç. Işınlan resmen.
Oo.
İki kalbim var.
Oo. Spiderman geliyor. <laughs> Ah. Spiderman geliyor. Spiderman öldü.
Ben şu kendi odamın burasına gireyim.
Eve gir. He. Zombi sandım seni.
Hadi.
Sonunda ya arkadaşlar. 5 tane zombi tarafından kovalandım ve canım 2. Bu yata hadi gel gidiyoruz. Gidelim mi?
Ne oldu?
Hadi. Dur şimdi bir çık buradan. Aa, çık çık. Öbür tarafa git. Sandıktakileri unutma. Heh, sandıkları unutma. Şöyle envanterimizi de fullledik. Hadi. Hallettim ben her şeye, gidiyorum.
Ha.
Hatta 3 tane şeyim olsun hadi. Fazla mal göz çıkamaz. 3 tane crafting table. Mük.
Kim ne Allah?
Of, yemek alayım buradan, yemek. Doruk sen sandığı niye almıyorsun?
Öl! Aa!
Allah, Doruk sandığın boş.
Nasıl yani?
Bomboş.
Nasıl yani boş ya?
Allah sandığı.
Eyvah, beni yanlış. Kayboldum yine.
Sandıktakilerin bunlardı.
Bir dakika ayarlara girdim.
Sandıktakilerin o. Ha bir de şu. Dur bir. Bir tane de bu. Hadi gel gidiyoruz.
Abi dur bir. Crafting table. Crafting table.
Boş ver sen hadi. İskelet falan sıkmıştı da ne ayak bunlar. Haydi be.
Bir dakika. Az kaldı.
Ne yapıyorsun?
Tahta kılıç. Demir kılıç.
Demir kılıç mı yaptın?
Hı hı.
Niye demirini harcadın kılıca? Ben kazma yapacağım. Kır bunları kır. Götüreceğiz.
Evet.
Bunları al. Hı, hadi.
Aa, sandığı almadım.
Nasıl? Almışsın.
Ya sen almamışsın.
Ben aldım.
He.
Ben her şeyi aldım bile hadi. Bunu da. Bir dakika.
Oo. Ok yapardık.
Şeyimi aldın yalnız. Çanımı.
Ne?
Çanımı aldın.
Çanıl mı?
Bak envanterine. Çanımı aldın.
He.
Evet, fullledik envanterimi. Gidiyorum.
Oo, çok efsane bir şey getireceğim.
Şunu bir de şunu bir de şunu at.
Belki biraz daha oldu. İhtiyacımız var.
Doruk kürek yapacaksan yapma.
Yapmayacağım kürek. Tamam.
Onu bekleyemeyiz çünkü dakika oluyor.
Tamam hadi.
Bir dakika reklam için. Hadi. Lay lay lay. Kar biyomu. Hep kar biyomu çıkıyor.
Ne?
Ay düştüm.
Hayır Mehmet Emin.
Doğru.
Ya ne yapıyorsun?
Aha.
Oo tavşan.
Daşvan.
Aa, vurma sakın ona.
Nerede ki?
Yani gözleri kırmızıydı.
Tarzan olduk arkadaşlar.
Allah! Ben çok kötü düştüm.
<gasps> Mağara bulduk. Sen ne yapıyorsun? Neredesin? Gel gel. Abo su da ya su mağarasıymış. Doruk kaç buradan. Aha şimdi gerçek mağara buldum.
Kaç dedim, ben de kaçıyorum.
Lan buraya gel. Buraya değil buradan. Gel takip et beni.
Bir dakika. Ben size bir şey alacağım. Aa!
Hadi. Buradan suyu ak kendini aşağı. Doruk sakın aşağı atlama.
Neden?
Ben öldüm.
Suyla.
Ben aşağı düştüm işte. Arkadaşlar. Nerede durduk? Doruk bura fena iyi. Taş kazana.
Ben ne yapacağım?
Taş kaz.
Ay çıkamıyorum.
Nasıl?
Çıkamıyorum. Bir dakika çıkacağım.
Şuradan çık. Ya ikimiz anladık.
Neydi o?
Yarasa.
Bize meşale de lazım bu arada arkadaşlar.
Evet, meşale en önemlisi.
Madenlerin. Şu eşya. Aha.
Neydi o?
Bir şey yok. Demir buldum.
Çabuk. Çabuk. Canavarlar gördüm.
Ne oldu? Buraya bir erzak yap. Eyf. Ne erzağı ya? Çık, çekil. Heh, şöyle bir yer koyalım.
Ha.
Arkadan da gelirler diye şurayı da kapatayım.
Burası bizim hayatta kalma yerimiz.
Buraya bir barınak inşa ettim. Heh, nasıl?
Güzel.
Şurayı da kapatalım. Bedada.
Aha, çok güzel. Evet, çok güzel oldu. Evet.
Doruk, uyumak için yatak da al. Bende bir sürü var çünkü. Ay pardon.
Evet.
Çekil.
Bir dakika. Heh, tamam.
Ben de şuraya koyayım.
Kendime yatak almadım ama.
Bende var baya ya.
He.
Sorun yok. Crafting table da var baya, 3 tane.
Oo, bende de var.
O, bende sandık heh. Biz madende yaşayacağız biraz, değil mi?
Hı hı.
Aldım.
Bende de sandık var. Evet var. O sandıkları birleştirsek.
Lan ne yaptın?
Ne?
Ya Doruk.
Sandıkları birleştirelim dedim.
Sandıkları niye birleştirdin?
Niye?
Hayır olmaz. İkimizin eşyaları ayrı ya. Arkadaşlar ya.
Affedersin.
Kır.
Kırıyorum o zaman.
Eşya gelmedi ha.
Ben de crafting table'ımı alayım kendi.
Koyalım bayağı şunu.
Aldın mı?
Ney?
Crafting table'ım. Sana geldi galiba.
Bir dakika. Arkadaşlar. Evet bana gelmiş.
Crafting table'ımı ver. Heh.
Allah. Hadi be. 3 tane daha obsidyen kırarsak bizden iyisi yok. Sen nereye gidiyorsun sen? Yemek de yok kalsın yanımızda. Arkadan her şeyi ben buraya atıyorum. Zombiler geldi mi?
Zombiler bakıyor.
Nasıl yani, nerede?
Burada baltaya pek ihtiyaç olmayacak. Kılıçlar yan yana, kazmalar.
Zombiler gelmemiş.
Tamam. Şunları da şöyle koyduk mu? Evet. Hazır mı?
Ben tüm eşyalarımı koydum. Kapı yapsak mı?
Tamamdır. Ben yapıyorum ben.
Ben kapı yaparım.
Tamam. Arkadaşlar videomuzun partisi burada bitti. Hadi görüşürüz.